Merhaba arkadaşlar. Uzser Bilişim Hizmetleri Netsis Destek ekibinden Ertuğrul ben. Sizlere bugün e-irsaliye nasıl kesilir işlem adımlarından bahsedeceğim. Öncelikle e-fatura parametrelerini açıyorum. E-fatura parametrelerinde e-irsaliye kullanılsın seçeneğinin tikli olması gerekiyor ve e-irsaliye belge birim kodlarınızın girilmiş olması gerekiyor. Daha sonra satış irsaliyesini açıyorum. Sıradaki e-irsaliye numaramı giriyorum. Carimi seçiyorum. Tab tuşuyla devam ediyorum. Burada e-irsaliye seçeneğinin tikli olması gerekiyor. Daha sonra kalem bilgileri alanına geliyorum. Buradan stoğumu seçiyorum. Daha sonra toplamlar alanında boş bir yere sağ tıklayıp e-irsaliye ek bilgi girişi alanını açıyorum. Buradan plakamı giriyorum. Burada sevk tarihimi giriyorum. Bu ekranda ya taşıyıcı bilgileri ya da şoför bilgileri girmeniz gerekiyor. Ben taşıyıcı bilgileriyle devam edeceğim. Daha sonra tamam diyorum. Bu ekranda da tamam tuşuna tıklıyorum. Daha sonra toplu e-irsaliye oluşturma ekranı açılıyor. Buradan da tamam diyorum. Bu ekranda irsaliyeme tıklayıp taslak oluştur diyorum. Buradan dizaynımı seçip daha sonra tamam tuşuna tıklayarak taslak oluşturup ya da gönderme işlemini yapabilirsiniz. Teşekkürler.